Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyunu bitirmeye çalışacağız. Benim altı can alıp gelmeliyim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bir de uygulama değiştirdim. Ekran kaydedici uygulaması değiştirdim. Diğer sorun çıkartıyordu. Abi ne yapıyorsunuz? İkili vuruyorlar. Yuh. Abi ikili vuruyorlar ya. Adam animasyoncular ya. Gel. Tamam. Buradan bir tane alalım. Şuraya doğru atlasam. Buradan şey zıplamasıyla atlasam. Şey zıpl şey zıplaması. Adı neydi? Şu göbek saldırısıyla. Oğlum. Uh, ben bir dakika şuraya geçip geleyim ya. Arkadaşlar içeri girmeyi sonunda başardım. Çok zor olmadı ya. Ya kardeşim ya. Dostum bu ne? Bu ne oğlum ya? Ben canım donma. Canımın dolmasını bekliyorum. Yoksa bu iş burada bitmeyecek. Sonunda dışarı çıkabildim. Bak ben de işte buradan alıyorum. Bakın minik ayı, yeti maskesi, kaplumbağa. Bak en sonunda şu, şu, şu. Tüm altın zamanlarını geç diyor ya. Onu hiç anlamadım ben. Lan. Ne diyor? Kapital dur lan. Hareket mi ediyordu? Sanki hareket ediyordu. Hı. Aman neyse ya. Şuradaki ağacın üstüne çıkayım. Ben de hepsini hayat yaşlı atlamayı.
Bunu bla. May mavi. Şimdilik kaplumbağa kabuğunu açayım ya da minik ayı. Önceki kıyafetine geri dön. Çünkü bakın arkadaşlar, orada kendimi görmeyebilirim. Ve orada çok takılabilirim. Hani şuradaki şey var ya. Ben iki dakika şuraya geçip geleyim ya. Sonunda girmeye başardım arkadaşlar. Sonunda. Arkadaşlar bakın buradan da bu çıkıyor. Ee, hangisiydi o? Hangisiydi? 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 Hangisi? Ha şu. Şöyle. Aşağı atlasam ne olur? Çok kötü şöyle. Lan. Bir de bunun altında kapit. Kapitalis'in kapı, kafası var. Bakın. Size göstereceğim. Gördünüz mü? Az önce gördünüz mü? Kardeşim, kardeşim. Dur lan. Oraya koymuyorum. Şöyle hızlıca geçelim. Ve arkadaşlar oradan yuvarlak çıkıyor ama şöyle bir şey var. Çok vay canına, çok yakın. Evet, çok yakın ya. Tabii ki de yakın. Tamam. Hı. Tamam, onu oyaladım. Hiç ara hasar almamaya çalışayım. Hayır. Düşmeyeyim aşağı. Lütfen. Buraya geçersem daha kolay olacak. Tamam. Buraya geçeyim lütfen.
Kayan yere geldim. Tamam. Arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar. Sonunda ilk defa buraya doğru. Oh, gerisi kolay kanka. Bitireceğim. Bugün bitireceğim kanka. Ben bitireceğim. Diyor ki bana niye bakmıyorsun? <laughs> Elimi niye kelepçeliyorsunuz? Şika. Aa, görünmez şika. Arkadaşlar. Çok yakınlaştı. Bismillahirrahmanirrahim. Ay hoy hoy hoşi. Hay hoy hoy hoşi. Oğlum bak. Nerede? Gelmeyin. İşte benim üzerime. Nerede sonra? Şöyle bir şurada. Evet, orada gördüm. Bak vurmasanız bana, siz de bana düşmansınız. Size kurtaracağım. Ay köyünü de. O kötü kardeşimi de sonsuzluğa atacağım. Gelme lan. O çok kötü bir kardeşim. Şöyle, okey. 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 Beş canımız oldu. Allah'tan beş canımız oldu. Arkadaşlar, burayı görüyor musunuz? En iyi ana geliyoruz. En iyi an. Altı canımız olsun ve girdik. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Kardeşim. At lan. At lan yiyorsa. Şöyle bunlardan kaçacağım kanka. Tamam. Şuraları kır bence. Mor top tamam. Mor top attım. Ya bak. Lavuk. Lavuk.
İttir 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 ittir. Üç can, iki can, can. Arkadaşlar bitireceğim ben. Oyunu bitireceğim. Oyunu bitireceğim. İki dakika dinleneyim. İki dakika dinleneyim. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Videoyu durduracağım. Yapıp geleceğim. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar oyunu bitirdim lan. Oyunu bitirdim. <laughs> Oyunu bitirdim. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? İlk defa bitirdim oyunu. Kraliçe Petriç. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim. Sevgili ayıcığım. Oysa kendimde değilim. Kernel aklımı çekiyor, çeliyordu. Görünüşe bakılırsa Kernel aşağıdaki aşağı inerek kovanı çarpar, çarparak patlama, patla, patlamış. Biz bir şekilde buraya ışınlandık ama kardeşin muhtemelen başka bir yere gitti. Kovan artık yok ama özgür olduğuma göre Morbal fabrikasını kapatacağım ve krallığıma barış getire, geri getireceğim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Baron, herkesi kurtardığın için teşekkür ederim. Ayı köyüne toplanalım olur mu? Arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Burayı da çok iyi yapmışlar ha. Şuradaki altınları da alalım. Bize bunlar hediye neyse. Hediye. <clears throat> Türk Desire Özgür. Oha! Türk birisi Desire Özgür. Thanks for playing. Bizimki. Arkadaşlar inanamıyorum kendime. Aa, burası da kapanı. Yeah.
Lan. Dur. Artık girmeye layık olduğun uzuna antların kapılarımız artık sana açık olacak. İyi şanslar. Ne? Yes be. Sen beni kovalayan değil miydin lan? Burası kesinlikle benim için çok sıcak. Bu hiç bu kadar yeşil çimen görmemiştim. Burada bir yerde kaplumbağa olacaktı. Eski şeyim, profilim. Ve bakın. Başka, başka yok. Görünmez. Başka da olur. Görünmez. Dur, kamera moduna gir. Oğlum şu köye baksana. Mor ballarla artık yüzde seksenini bitirdik. Kraliçe Beatrice ile konuşacağım. Beatrice, krallık konserin için teşekkürler. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Hmm. Çok iyi lan. Aferin sana. Güvenme. Arkadaşlar siz de güvenmeyin şu kötü bilim adamıma. Adamına. Benim partime gelmedi. Mükemmel bir parti lan. Renkler her yerde diyor. Dur bir şey yapacağım. Şurada fotoğraf çek çekinmek istiyorum. Tripsos. Tripsos. Parti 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 parti. Şöyle tam şuraya gittim. Ve tam tam şu açıdan çekeyim. Tamam. Kaydet.
Kraken mı sen sen? Sen Kraken. Çok garip birisi. <laughs> Buranın havası çölden daha soğuk. Arkadaşlar ben hem oyunu bitirdiğimde hem de sen gerçek bir kahramansın Baron. Yuvalarımıza girmeye layık olduğuna kanıtladın. Kapılarımız artık sana açık olacak, iyi şanslar dedi. Ben buna da seviniyorum. Kapitaloş. Başlar. Ben üstümü değiştiremiyorum. Neden ya? Beatrice. Nasıl gideceğim? Ee, nasıl bitireceğim partiyi? Önce Beatrice'e. Beatrice'e Zahu güzel demek istemiştim. Bakın buz meyve su sıvı. İnsanlara incittiğim için çok üzgünüm. Bir biz sadece emirlere uyguluyorduk. Partiye bedava mı davet ediliyor? Şunu da çekmek istiyorum ya. Tatlış. <laughs> Eğilmiş Kraliçe Beatrice. Videoyu burada bitirmek istiyorum. Arkadaşlar çok eğlenceli bir video oldu. Bugün oyunu bitirdik ya. İlk defa oyunu bitiriyorum ben. Çok fazla çalışmıştım ve bye bye.